0'dan 99'un 5. bölümüyle ve normal Spawn World'ün de son bölümüyle karşınızdayım. Direkt Rebirth atıyorum. Bakalım neler geliyor, neler geliyor. Rebirth yerine kadar kasacağımı söylemiştim. Sonrasında bir kesilecek, 75'e kadar ben geleceğim. Ve Ultimate Mastery Rocket Ship %75 Passive Range Reverts demiş. Hızlı geçiyoruz buraları, bildiğimiz şeylerdi zaten çoğu. 100k elmas güzel. Pinyata gelmiş. Lucky Block gelmiş. İki tane Secret Key Bundle of Ancients. Grand Pound da gelmiş. Beni havadan indirin artık. Çocuk. Çocuk diyerekten. Ben burada videoyu keseyim baba. Baba bir sonraki adaya geçtik yani. Gördünüz değil mi? Videoyu keseyim dedim. Bir şunları alayım da ben burada çaktırtmıyorsunuz. Bir tane daha alabiliyorum. Daha geliyor da full 31 tane bundan var. Neyse ben videoyu burada keser. 75'te görüşürüz. Spawn World'un son bölümüyle tekrardan sizlerleyiz. Bir gün farkı geçti arada, unuttum. Parayı kastım hızlıca. Tık tık ilerliyorum. Burada bir Magic Machine var. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Sonradan öğreneceğiz hepsini. Biz şu an oyunu bitirmeye oynuyoruz biliyorsunuz ki. Advanced Dig Side var mesela. <coughs> Gram bir bilgim yok. Christmas World oynadım biraz. Şunları ben yaptım. Yani bunlar kesinlikle benim emeğimdir. Bunlar gibi değil. Bunlar benim kendi yaptığım şeylerdir. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Tech World'e geçiş yapalım artık. Sıkıldık. Sıkıldık yani. Siz de sıkıldınız bence. Aynı yerde olmaktan. Yani sıkılmadık mı be buradan? Yani ben bilmiyorum neler olacak bu bölümde. Ben gittim biliyorum ilerleri. Çünkü ben Rebirth attım biliyorsunuz. Rebirth anında kaydı var. Videodan önce ben bir gün şey yapıyorum ya, o çok sıkıntı. Bir gün fark var. Rebirth attığım anın videosu var. Ama bir gün öncesi. Fark ettiyseniz aşırı da odak oynamıyorum. Çözdüm çünkü her şeyi ya valla.
Şöyle Grand Bound atalım şuraya. Bam. Bu Grand Bound falan onları iyi ki getirmişler. Aga baksanıza şuraya 30 olmuş bu. Bu ne lan? Pinyata geldi buraya. Tekledik pinyatayı. Çerezdi. Çerezdi bu arada. Şunu gördüm mesela. Alacak mıyım? Sorun. Hayır. Oo, bir Surge'lü arenaya bayılırım. Bu Surge falan neye göre oluyor? Hiçbir bilgim de yok. Olsun ama yani. Baksana işe yarıyorlar yani. İşe yaramaları bile şeydir bizim için. Öbür adaya kendimiz kasalım. Çünkü oradaki şeyler. <coughs> Vay be, koskoca 99 lan. Artık Tek World'e geçiyoruz. Oradan Void'e geçeceğiz. Void sıkıntı bir mevzu olabilir bizim için. Şuradan enchlerimizi alalım. 90'a geldik çok hızlı bir şekilde. 15 bölüm geçtik bile. Bakıyoruz hızlıca. Şu itemları da alalım. Buradan bana Secret Key'in alt anahtarı çıktı. Ben de çok şey var ya. Baksanıza şunlara. Şunu bir tane birleştireyim. Kaç oldu? 5 mi? Bunlar ayrı. Charm bile var oğlum bende. Abi de var her şey. Secret Key'leri açacağız bir video içerisinde hepsini. Oğlum 91'deyiz lan. Nasıl oldu bilmiyorum ama 91'deyiz. Bu oyunun ekmeğini çok yiyeceğiz bu arada bu bölümlerde. Bir saniye Barışçı'yı geldim. Safir Coin'e yetecek buradan sonra. İyi, iyi. Aa bak bunu görmemiştim mesela ilk geldiğimde, bunu alayım. Safir Coin'im bu, Safir de bu. Hiç bu arada görmedim. Böyle bir şey çıkmadı benim karşıma. Oğlum 5 dakikada da bitirmek. <coughs> En baştan bitirsem çok geç oluyor. Rebirth yerinden bitirsem çok karar da veremedik yani, her şey oluyor işte. Direkt biter mi? Yarıladık. Bakalım bura, oğlum geldik lan, 98'e geldik. Karşısı 98 ama 40 safir coin falan fazla istiyor. İnşallah şey bu arada girmek için de istemez bir şeyler. Oraya girdikten sonra bu arada tier kasacağım ki rank 8 olayım. Fortune çıktı. Evet, Treasure Hunter'ı koymam lazım mıdır? Yok aslında. Şu Pet Search'ü arayacağım. Piyasada var mı şu Pet Search? Çıkartabiliyorsam çıkartacağım. Master zaten kasıyoruz. Potion falan kasarız yani. Bu ne bilmiyorum. Bunu da daha yapmadım. Bunun da ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama ne işe yarıyorlar hiçbir bilgim yok. Aa, 90 karşıda da geçtim. Bitti galiba aynen. Bu rebirth'ü zaten atmıştık. Öp. Gidiyoruz. İşte o San Angeles. Aa, portal var ha üstte. Girdik. Teleporting to World 2. Dır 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 dır. Vallahi bitti ya bu da. Çok hızlı bitmedi mi? Aşırı hızlı bitti. Süper computer var. Buraları zaten biliyorsunuz artık. Yani öğrenmeniz lazım. Bu çok iyi. Bak ben bu olayını seviyorum buranın. Şimdi buradan bir şöyle bir girsem ne olur? Alır mıyım her şeyi? Alıyor alıyor. Neyse biz burada bitirelim. Kaç dakika olmuş? 7-8 dakika oldu. Kısa oldu biliyorum. Final bu. Tech World serisinde devam edeceğiz. Görüşmek üzere.